yirmi birinci gece, onun hadis-i şerifi Hazreti Ali Efendimizin rivayetinde buyuruyor. Ve leyletel hadiye vel işrin benallahu lehu beyten fil cenneti minen nur. Allah Teala yirmi birinci gece bu gece teravih namazı kılana cennette nurdan bir köşk yapar. Yani cennette köşkü olan cehenneme girer. Cehennemde kalır mı? Kalmaz. Onun için cennette özel bir köşk bu gecenin köşküdür. yirmi birinci gecenin teravisine mahsustur. Mutlaka bu nurdan köşkü kazanmamız lazım. Yapalım, yaptıralım. Bu gece yapacaklar. Teravih kıldı mı kılmadı mı bakacaklar. Teravih kıldıysa Allah kabule karin eylesin hani. Kıldın, nurdan köşkünü yapacaklar. Bu, bunlar asla tehallüf etmez. Ve yektubullahu lehu sevabın bi'adedi men fissemâvat vel ard. Allah göktekilerin, yerdekilerin adedince sevap yazar. Göktekiler ne kadar? Uf! Yerdekiler bildiğimiz yedi buçuk milyar. Ne kadar cin var onu biz bilmiyoruz. Bizden kaç kat fazla olduğu kesin. Ondan sonra onlar bizim kat katımız cinler. Onlar da yerdeler. Gökle yer arasında havada durmuyorlar. Onlar da yerdeler. Ondan sonra göktekiler ne kadar? Benden başkası bilmez diyor Mevla. E göktekiler kadar diyor. Gökteki melekler. Bu kadar sevap kazanılıyor. İnşallah.